Biraz sıvı yağ tavamıza ilave ettik. Ee, bugün havuçlu yumurta yapıyorum. Belki ilk defa duyacaksınız. Bir tane havuç rendelendi. Onları güzel karamelize ediyoruz. Biraz da tereyağı kattım içine. Erit, eritiyorum yağımı ve ondan sonra da bir tane havuç, üç tane yumurta tuzunu atıyorum. Ve bugün nefis bir tane e, havuçlu yumurta yapıyorum. Belki ilk defa duyacaksınız ama nefis lezzetli oluyor. Evet. Bir tane havucu güzel tuzunu attıktan sonra kavurmaya devam ediyorum. Sonra üç tane yumurta kırıyorum ve harika bir havuçlu yumurta yapıyorum. Bu arada Evren Enerji'nin sahibi Ersin Efendi'ye teşekkür ediyorum. Güzel böyle gönderdiği sahanlar, tavalar için, tencere için çok çok teşekkür ediyorum. Evet, havuçlu yumurtam da yavaş yavaş olmak üzere. Tereyağı, sıvı yağ, havuç ve üç tane yumurtayı da ilave ettim. Ve beş dakika içinde hazır havuçlu yumurtam. Daha önce denedim ve sizlerle bugün paylaşmak istedim. Havuçlu yumurtam böyle hazır. Ne kullandım? Sıvı yağ, tereyağı, bir tane havuç, havuç rendesi, tuz ve üç yumurta çırptım. Olay bitti. Harika bir havuçlu yumurta. Hoşçakalın.